Merhaba, ben operatör doktor Aytaç Sayın. Apandisit ameliyatları iki şekilde yapılabilir. Birincisi klasik yöntemde, yani açık ameliyat dediğimiz yöntemde. İkinci ameliyat yöntemi ise laparoskopik, yani kapalı yöntem dediğimiz yöntemle olabilir. Apandisit ameliyatlarından sonra hastanın ameliyat yöntemine göre hareketlerine dikkat etmesi, ağır işler yapmaması, ameliyat bölgesini ve ameliyat insizyonunu çok zorlamayacak bir yaşam tarzı benimsemesi gerekir. Hastanın ameliyat sonrası dönemde öncelikle sıvı ve kolay sindirilebilir gıdalarla, sindirime yardımcı besinlerle beslenmeye başlaması ve sonrasında normal beslenmeye geçmesi gerekir. Geçmiş olsun.